Yok abi, ben mobilyaların bazılarını sevmedim. Bu yüzden bir değişiklik şart. Hmm, oturma odası. Hmm. Hmm. Şunu alabilirim. Boş ver de o güzel değil. Ha, şu olabilir. Rengini değiştirip. Yok, mavi gitmedi. Siyah olabilir. Hayır. Hmm. Turuncu iyi abi ya. <clears throat> Şöyle yapacağım abi, bunu koy buraya. Koy. Aynen. Bırak. Çevir abi bunu. Şöyle koy. Heh. Bu misafir koltuğu. Bu da benim koltuğum. Aynen, yapıştır. Bir tane de iki kişilik mi koysam ya? Nereye koyacağım ki iki kişilik abi? Bir dakika dur. Bakalım. Geç abi. Şöyle hem ucuz hem güzel bir şey. Hmm. Aşk koltuğu diyor lan. Konfor bir. Ha. Renk seçeneklerine bakalım da. <clears throat> Yine turuncu iyi gibi. Yapıştır. Para da bitiyor. <laughs> Milyon. Radyo. Hoparlör falan geç bunları. Hmm. Neyse, bunu şimdi yapmayacağım. Şömine yok, bu da değil. Orta sehpamız olsun.
Çok büyük. Ee, olabilir. Çok büyük. Hmm. Yok abi buraya sığmıyor ki. Şu yuvarlığa bir bakalım. Oha bu ne lan? Yuh. Anamın nikahı. Dur. Çok büyük oğlum bunlar. Sehpaya geç o zaman. Bitkimiz olsun evin içinde tabii ki de. Bob bitkisi. Halı koyalım, halı halı.
E, carpets, right? E, halı, carpet.
Yes, big one.
Yeah. Big carpet. First of all, this one. Totally silk, flying carpet. Artık buna da daha ne diyeceksen? Ha? This one is also flying. Be careful. What do you think? Buyur. Carpet, carpet diyorsun ama be careful. Seyret.
Ee, şöyle az uzaklaş. Halı da yok ki adam akıllı. Neyse. Hmm. Hmm. Mutfağa geç abi. Ocak. Ocak harici bir şey var mı burada? Yok. Ee, bulaşık makinesi. Nerede la bulaşık makinesi? <clears throat> Bulaşık makinesi vardı ya, ben eminim. Neyse bakarız. Aa, bunda olabilir. Bulaşık makinesi. Aynen abi. Hmm. Mavi iyiymiş. Mavi yapıştır. Niye olmuyor? Para etmiyor değil mi? Para yetiyor. Ee, niye koyamıyoruz? Ha. Ne alaka lan? Yüzeye yerleştirelim. Neyse bir iş güç baka işe gidelim de. Ondan sonra bakarız eşyaya yine. Şşş, birader sen bir e, atıştırmalık alsana. Bana. Fıstık ezmesi.
Oh, Gibbs!
Ne oynuyorsun lan? Tekken mi oynuyorsun? Yürü. Aynen. Hadi göm bakayım onu. Bir şey parlıyor lan. Neyse. Aynen, televizyon izleyip de ye. Aynen. Ne izliyorsun birader? Belgesel mi? Çizgi film mi? Bir de siyah beyaz lan. Bu muydu yani? He. Eyvallah. Kısa süreli iş. Ha. Hmm, şunları yapamıyoruz herhalde. Aynen. Beceri seviyesi yetmiyor. Hmm. Tamam, şunu yapalım. Eyvallah. Kitap mı okuyacaksın? Oku. Helal olsun. Oku oku. Kitabını oku da ondan sonra iş güç yapalım. Bilgisayarı ha seç. Ee, şifreli dosya aynen abi. Yürü ha. Öyle az işkolik ol. Aynen.
Tam şimdi Ravenwood'u bırak, boşver. İşim gücüm var. Çalışıyorum. Hmm, saat değil mi yüz doksan milyon? Hayırlısı. Hızlan abi. Hızlan. Bu bitmez yoksa. Aynen. Gıdım gıdım doluyor hızlıyken bile. Hmm. Elde etti. Dur, normal hıza geç. Ee, pratik yapmasını sağlamayacağım. Tamam. Eyvallah. Sayfalara atlama birader. Sayfalara atlama. <clears throat> Helal olsun. Çalışmaya devam. Serbest çalış. Şifreli dosya. Ben işi gücü bitirmeden kalkmış ya. Neyse. Hallettik. İkinci seviyeye ulaştık. Güzel. Hack de yapabiliriz herhalde. Dos, bir tane şifrelemişiz dosya. Müşteriyle sohbet. Tamam, onu da yapalım. Şimdi bırak kardeş sen onu. Tamam, mutlu. Sim. Dur. Müşterileriyle sohbet et kardeş. Müşteri önemli. Tamam hadi elini yıka elini. Pislik herif. <clears throat> Ha, iki tane dosya şifrelemişiz. Az önce ikincisini de halletmişiz. Şimdi müşteriyle sohbet et. <clears throat> Ne oldu lan? Gerginleşti. Kafesi. Tamam, ha hallederiz, şu müşteriyi bir halletsin. Hadi hadi çabuk. Tamam tamam. Sakin sakin. Tamam, kalk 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 bırak. İlham almış. İyiymiş. Sen dur bir. Hatta dur, bilgisayardan kalkma da oyun oyna. Kafan dağılsın. Ee, oyun oyna. Sims Forever oyna. Oğlum bu bildiğin Sims ya. Neyse, Sims içinde Sims oynuyoruz da hayırlısı. Lan vallahi belanı versin lan, karakterin elinde yüzük varmış ya, onu niye fark etmedim ben. Neyse siktir et. Hmm. Ne bir, bir mesaj geldi, göremedim tam. Tam müşteriyle sohbet tamamlandı. üç tane daha dosya şifreleyeceğiz, sonra paracıklar geliyor. Aa, video seviyesi ikiye ulaş. Eyvallah. Tam bırak şimdi oyunu oyunu. Bırak yeter. Başlıyor. Evet. Evet ha. Hayırlı olsun. Bırak bırak ha.